Bu ülkenin
kaldırımlarında rahatça yürüyebilmek.
Otobüslerinde güvenle seyahat edebilmek.
Kalabalıklarına karışabilmek.
Tenhalarından huzurla geçebilmek.
İstiyoruz.
Her canlı yaşamak için geldi bu dünyaya.
İktidar,
Para,
Toprak,
ırk.
Hiçbiri hayattan daha önemli değil.
Her bir can birer hikayeydi.
Hikayelerimiz bombayla,
Silahla,
Tecavüzle,
intiharla,
mutsuzlukla,
nefretle.
Bitemez.
Her bir hikaye umuttur. Geleceğe
Umutla,
mutlulukla,
huzurla.
Sağlıkla.
Bakmak istiyoruz.
Hayatlarını kaybeden bütün yurttaşlarımızı saygı ve hüzünle anıyoruz.
Sebebi her ne olursa olsun bu ülkede ölüm haberleri almaktan artık bıktık.
Yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak.
Korku dolu bir gelecek değil.
Güzel anılarla geçecek ömürler diliyoruz.
Korkuya, ölümlere sebep olanları şiddetle kınıyoruz. Biz kınarız. Biz halkız.